19 Mayıs Türkiye Cumhuriyeti'nin anlamlı ve önemli günlerinden birisi. 106 yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir ulusun yokluk ve yoksulluk içinde bir mücadelesinin yoluna çıktı. O gün ölümü düşünmedi. Biz de bu 19 Mayıs bayramında bu vatan uğruna ölümü düşünmeden canlarını feda eden şehitliklerimizi ziyaret ederek başlayalım istedik etkinliklerimize. Bugün Kartal Şehitliği'ndeyiz. Bu ülke için başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizi yad ediyoruz ve Türkiye Cumhuriyeti'nin vatan oluşturmak için nasıl fedakar bir toplum olduğunu da bütün dünyaya göstermiş oldukları için de kendilerine minnet duygularımızı iletiyoruz. Allah rahmet eylesin. Evet bu anlamlı günde etkinliğimizin ikinci kısmı gençlerle zirveye yürüyüş ve kendini genç hissedenlerle birlikte bir zirveye yürüyüş gerçekleştireceğiz Ali Dağı'na. Orada atamızın ve Türk bayrağının e, açılışını ve e, Atatürk'ün gençliğe hitabesini birlikte okuyacağız. Yolculuğa başlıyoruz arkadaşlar.
Ey Türk gençliği!
Ey Türk gençliği!
Birinci vazifen
Birinci vazifen
Türk istiklalini,
Türk istiklalini,
Türk Cumhuriyeti'ni
Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet
ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur.
Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi seni bu hazineden
İstikbalde dahi seni bu hazineden
mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedahların olacaktır.
Mahrum etmek isteyecek dahili ve harici beddahların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti
müdafaa mecburiyetine düşersen,
müdafaa mecburiyetine düşersen,
vazifeye atılmak için
vazifeye atılmak için
içinde bulunacağın vaziyetin
içinde bulunacağın vaziyetin
imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait
Bu imkan ve şerait
çok namusait bir bez- mahiyette tezahür edebilir.
çok namusait bir mahiyette tezahür edebilir.
İstiklal ve cumhuriyetine
İstiklal ve cumhuriyetine
kastedecek düşmanlar
kastedecek düşmanlar bütün dünyada
bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin
emsali görülmemiş bir galibiyetin
mümessili olabilirler.
mümessili olabilirler.
Cebren ve hileyle.
Cebren ve hileyle. Aziz vatanın bütün kaleleri Aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış bütün orduları dağıtılmış ve memleketin ve memleketin her köşesi her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet ve hatta ihanet içinde bulunabilirler. içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. tevhid edebilirler. Millet Millet fakr zaruret içinde fakr zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ah- ahval ve şerait içinde İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Teşekkür ederiz.